Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün narlı lokum yapacağım. Videosunu çekiyorum. Sizlerle de paylaşacağım. Narlarımı ayıkladım, sıktım, suyunu süzdüm. Bardaklar aldım, üç bardak yaptım. Böyle kavrulmuş, dövülmüş fıstığım var. Yer fıstığı. Burada şekerim, burada nişastam. Şimdi ben önce nar sularını tencereye alacağım. Sonra nişastayla şeker ekleyeceğim. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna dokunursanız memnun olurum. Paylaşmayı, yorum yazmayı da ihmal etmeyin. Şimdiden teşekkürler. Başlayalım bakalım. Şekerimizi katıyor. dört yemek kaşığı, dört yemek kaşığı da nişasta katacağım. üç, dört ölçmüştüm zaten. Şimdi narlarımızı, Bismillah. Yarım çay bardağı da su ekleyeceğim. Şimdi bunu ocağa alayım. Kaynayana kadar bu şekil karıştıracağım. Topaklanmaması için ağır ağır karıştırmam lazım. Yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Şimdi bu şekil. Çok güzel oldu. Kıvamı. Sonra da bu şekil. Şu kıvamı güzelliğine mis gibi oldu. Malzemelerim üç su bardağı nar suyu ama iki buçuk kattım. Yarımsını suyla tamamladım. Bu şekilde altını kıstım. Oh, mis gibi oldu.
Şimdi altını kapatacağım. Mis mis. Kıvamı çok güzel oldu. Şimdi benim burada hazırlamış olduğum fıstıktan bu borcama katacağım biraz. Yarısını üstüne, yarısını altına olmak üzere. Bol fıstıklı olsun. İsteyen cevizli, isteyen fındıklı, isteyen susamlı yapabilir. Bismillah. Şimdi bunu bu şekil. Oh, ne güzel oldu. Su katarsanız rengi azıcık şeffaf oluyor. Çok güzel oluyor. Ölçüler çok güzel oldu. Bunu bu şekil böyle azıcık şey yapmam lazım. Azıcık soğuduktan sonra buzdolabına koyacağım. Şu an saat erken. Akşam ya da yarın kestiğim zaman devam ederiz. Buzdolabında dondu. Şimdi çıkardım. Şimdi tepsime biraz şöyle fıstık sereyim. Çok az da bir pudra şekeri atayım. Bismillah. Bunu şöyle çıkarmam lazım. Bu şekil çıkardım.
Çok bereketli oluyor. Bu kadar çok oluyor. Bu şekilde hepsini keseyim. Hanımlar mutlaka deneyin. Hem çok bereketli hem çok güzel, cezerye gibi oldu. Bu şekil hepsini ben tabağa alayım. Kanalımı izleye, izleyip destek olursanız memnun olurum. Şimdiden yapmak isteyenlere afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.